Peki yeni paralel evrenimizi gördünüz mü? TÜİK'ten şunu. Bu bir de güncel dataymış. Devasa bir paralel evren. Yani ev kirası kopartmıyor. Herhangi bir şey kopartıyor. Yani internet faturasının 205 TL olması ayrı kopartıyor. Yumurtanın 2,5 olması da kopartıyor. Ev kirası zaten omega lül. Bam diye patlıyorum. Cep telefonu 12.000. Yani zeytinyağı 114. Nerede? Yani tek doğru burada harbiden cep hattı faturası. Ki o da şöyle. Geçen sene taahhüt yapan için o. Yani şu anda yeni alan için değil. Bu ihtiyaç mı denen listede ihtiyaç. Oğlum bak işte Türkiye'de yaşaya yaşaya öyle beynimiz öyle gitmiş yani. Burger bir ihtiyaç arkadaşlar. Yemek bu. Düzgün bir yemek çünkü. Et. O yani düzgün bir et yiyen Türk insanının gördük Avrupa Kupası'nın neler yapabildiğini. Yemeye yemeye böyle beynimiz sıfıra dönmüş. Gitmiş yani. Oğlum zevk de değil. Normal bir yemek burger. En basic yemek yani. Ya gerçekten en basic yemeklerden birisi. Ekmek arası et yani burger dediğin şey. Yani opsiyonel marulda. Ama 79 lirayla burger bok yersin, ondan söyleyeyim. Tavuk burger bile yiyemeyebilirsin. Yiyemezsin hatta yani. Çok merak ediyorum. Nereden buldular onu? Vegan burger yiyemezsin. Vegan burgerler daha pahalı. Süt burger belki. Belki süt burger yersin. Islak daha pahalı oğlum. Bak yemek sepetinden bakıyorum. %20 daha fazla ama %20 azaltalım, fark etmez. Islak burger bakacağım. Gerçi yer misin? 65 TL'ymiş ıslak. Hadi iyisiniz. Hadi hadi. Hadi tamam yediniz. Ki bu arada aynen daha indirebilirsin. Lossless Scaling'e ben kendim fiziksel olarak bakmadım arkadaşlar. Hani önerip önermeyeceğim şey yapmıyorum. Ya zaten lossless scaling yani şey olarak bakmadım. Kendim kullanmadım ama lossless scaling dediğimiz şey de zaten DLSS'in teknolojisi aynı şey. Yani DLSS, FSR aynı şey. Görüntüyü kısıyor, çözünürlüğü azaltıyor. Size şey yapıyor. Hani aynı şey. Sadece ama her oyunda çalışmasının sebebi bütün Windows'unuzu yapıyor. FSR dümdüz. Yani aynı şey. Yok Frame Generation değil, FSR. Frame Gen değil. Hani görüntüyü alıyor, görüntüyü küçültüyor, kendi yazılımla arttırıyor. Ya input lag yapar, görüntüyü de kötüleştirir ama FPS fazla olması insanlar için önemli. Lossless Frame Gen diyor. Yok. Lossless kısmı yalan. Detaylı bakarsan loss'lu. Önemi var mı? Önemi var mı? Yapabiliyorsa yapıyor. Sana fazla FPS alabiliyorsan süper abi işte. Ya eninde sonunda kaybın tabii ki de var arkadaşlar. Yani kaybın olmasa, öyle bir teknoloji olsa yani tabii ki de loss var. Türknet'e yine zam gelmiş. Yani şöyle, Türknet'e gelecek zamları nereden fark edebilirsiniz arkadaşlar biliyor musunuz? Türknet'e bir zam gelecekse ondan 2 ay önce şey haberi geliyor. Türk Telekom kendi fiyatlarını arttırdı. Türk Telekom kendi fiyatlarını arttırıyorsa arkadaşlar, Türk Telekom'un müşterilerine olan fiyatlarını da arttırıyor. O yüzden o otomatik geliyor yani. Ne yazık ki öyle bir şey var. Yani direkt şeyi arttırıyorlar. Kullanım hizmet ücreti diye bir şey var. Direkt bam diye çakıyorlar yani. Ama şey yapabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Anneannemin internetine aylık hani şey önceden ödeyebiliyorsunuz. 6 aylık peşin ödeyebiliyorsunuz. O 6 aylık peşini de taksitlendirebiliyorsunuz. Ben öyle yaptım. Anneannemin internetini. 6 aylık ve bir senelik ödeyebiliyorsun. Yani haberiniz olsun. 1 gigabit kendin döşettiremiyorsun. Hayır. Ne yazık ki Türk Telekom, Türknet Kendi gelmesi lazım. O yüzden bir yıllık şey yapın. Yeteri kadar paramız olsa döşeyemez. Yeteri kadar paran olsa döşersin. Yeteri kadar paran yok. Emin ol yok. Bilmek istemezsin. Yani yok. Çok çok pahalı abi. Yok 150K falan değil bu arada Kunax. Yok. Yani 150K çok iyimser bir konuşma. Öyle diyeyim. Çok çok öyle. Yani ya evet keşke kendime ödetebilsem. Esenler'den Bahçeşehir'e geçiyorum. Lüks bir sitede oturacağım. 80 indirim azı Torcu'nun arasında 1 megabit alıyorum. Abi şöyle anlatayım sana bak, Bahçeşehir demişken çok güncel bir bilgiyle geleyim sana. Annemlerin Bahçeşehir'de evi var biliyorsunuz. Annemlerin Bahçeşehir'deki eve ben yıllardır düzgün bir internet taktırmak istiyorum. Biz bir oturduk Serdar abiyle baktık bir annemlere kablo gitse ne kadara gider, kablo en yakın nereden geçiyor diye. Araya arkadaş sokmadan öyle cart cut yapmadan dümdüz masraf ne kadar tutar diye bir masraf aldım. <clears throat> Bir tutuyor. Bir tutuyor. O yüzden hani 150 biraz komik bir fiyat. Milyar milyar ne yaptın? Ben yapmadım işte. Ben yapmadım. Tabii. Bahçelievler Bahçeşehir'de. Kablo Türknet'ten almazsak. Onu da sordum. Annemlerin çok yakında, ben bunu da anlatmıştım daha önceden. Türkiye'nin ilk fiberi benim annemlerin evinin önüne geçiyor. Direkt evinin önünden geçiyor. Yani evin önünden geçiyordan kastım kapıyı açtığımızda ayağını bastığın yer zaten şey. Direkt yani evin önünde kapıdan çıktığımız anda ayağımızı bastığımız yer Türkiye'nin ilk müşteri fiberi. Dümdüz. Ve 15 senedir yok hala. Yok, direkt yok yani. Süper Online geçiyor. Yıllardır getirmiyorlar oraya. Tekil evlere vermiyorlar ne yazık ki internet. Fiyatı yetmiyormuş. En sonunda şey yaptım. İşte Serdar abi sağ olsun birisiyle Süper Online'la falan bağlantı kurdurttu falan. Dedim hani çektirmek istiyorum, ne kadara çektirebilirim. Yani dediğim gibi yani evin önündeyiz arkadaşlar. Yani kazı mazı yok. Direkt eve kablo çekecekler. 30 bin istedi. 35 bin istediler. Yani kötü değil bu arada hani internet hızına sahip olmak için. Ama yani her ayda çatır çatır hayvan gibi fiyat ödeyeceğimiz, yani 1000 TL 1000 TL veya 800 TL 800 TL fatura ödeyeceğimizi düşünürsek mantıklı değil yani. Evin önünde çünkü. O beni tilt ediyor. Hani 30 bin kötü değil evet alacağın hizmeti için ama yani evin önünde kablo. O kabloyu bana versen ben de çekerim. Ve de Süper Online. Gerçi annemler için çok önemli değil o da. Ya o yüzden annemlerin şu anda hani çok yani hala Türknet'teler. Kaç kullanıyorlar şu anda? 18 falan galiba. Yani çok kanser bir şey ya. İnanılmaz kanser bir şey. Ve hani şey de yapamıyoruz. Biz Air Fiber falan da baktık. Diyorum ya ben annemlerin orada falan Air Fiber falan da baktım. Hani bir yere çekiyordur belki, bir açıyla bakabiliriz falan ama yok abi yani öyle bir noktada oturuyorlar ki annemler de. Hiçbir yeri görmüyor ya. Hiçbir yer yani sıfır oğlum. Air Fiber de kullanamıyoruz. Kablo da gelmiyor. Ya hiçliğin ortası da değil bu arada. Yok hiçliğin ortası falan değil. Bayağı Bahçeşehir'in en merkezi yerinde oturuyorlar da işte. Abi bir şeyin en merkezi yerinde oturuyorsan veya hani oraya bir firma daha mesela Süper Online geliyor. Süper Online gelince kilitliyor abi orayı. Adamlar tekel yani. O da çok kanser bir şey. Yani o da çok kanser yani. Süper Online gelmiş diye hiç firma girmiyor. Hiçbir firma girmediği için Süper Online de sana vermiyor. Çünkü tekil evsin. Rekabet olmadığı için tekil ev sikiliyor orada. O da çok kanser bir şey. Evet yani Süper Online varsa ne TTNet geliyor ne şey geliyor. Aslında kendin kazı yapacaksın sonra onlar ölsün bilmiyordum dersin. Yok.
Bütün ülke baştan sona fiber döşene kadar rekabet olmayacak. O zaman da olmuyor ki oğlum. Fiberi şu anda kim döşerse o kullanabiliyor. Bir tane çok güzel bir yasa gelecekti. Gelmeyeceği belliydi bu arada bu yasanın. Hani bu şey zaten de şey olacaktı. Bütün fiber ağları herkese açık olacaktı. Herkes fiber ağını paylaşmak zorunda. Fiber ağı halkın olacaktı. Bir firma döşese bile diğer firmaya izin vermek zorunda olacaktı. Bak bilin bakalım ne oldu, olmadı. Covid döneminde olacaktı. Yasa geçecekti. Sonra Covid dönemi geldi. Katakulleye getirdiler. Geçirtmediler. Direkt geçirtmediler abi o yasayı. Yani o yasa hani çok yakındı geçmeye. Çok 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 yakındı. Sonra Covid girdi. Sekteye uğradı. Yok, belediyeler falan değil. Firmalar sikti onu. Keşke. O gelse inanılmaz açılır Türkiye'deki internet. O zaman rekabet gelir. O zaman rekabet gelir abi. Herkes fiberi kullanabilse o zaman öyle bir şey gelir ki o zaman şeyler de biterdi bu arada. Bu kabloları kesme olayı, kabloları çalma olayı da biterdi. Çünkü herkes aynı ağdan verdiği için, aynı fiberlerden verdiği için kendini keserdi çünkü. O zaman her şey biterdi direkt. Bir anda var ya, yeni bir çağa girerdik. Fiber topluca halkın olsa. Şey mantıklı değil arkadaşlar. Elon'un uydu interneti Türkiye için çok mantıklı bir şey değil. Hani şu yüzden mantıklı değil. Türkiye'de onun bütçesini veremezsin. Yani Starlink hem bir Türkiye'de hala çalışıyor ama çalışmıyor. Aynı zamanda onun fiyatı aylık arkadaşlar 70 dolar 80 dolar. Ve ya oyun oynayabileceğim bir şey değil. Yani oynarsın ama yani 100 ping. Çok yüksek pingler. Uydu interneti çünkü. Bu dediğin yasa başka ülkede uygulanmış bir yasa mı? Şey mi? Fiber yasası mı? İngiltere'de, Londra'da uygulanıyor bu yasa. İngiltere'nin totalinde uygulanıyor mu bilmiyorum. Londra'da uygulanıyor. Ondan sonra Bulgaristan'da var o yasa. Onu biliyorum. Amerika'da yok. Amerika'da bunun için para aldı şirketler ama sonra sikti herkesi. Amerika'da uygulanmıyor. Amerika Türkiye gibi. Amerika'da ama şehirlerden şehirlere göre değişebiliyor. Mesela Seattle'da galiba var. Amerika biliyorsun biraz, biraz farklı. Yani fiber üzerine kurulmuş ülkelerin birçoğunda var bu dediğin. Yani Bulgaristan falan zaten muazzam internetleri var abi heriflerin. Yani Bulgaristan, Romanya falan inanılmaz internetleri var. Ama hani şey var mı bilmiyorum dedim. İnternet fiber paylaşımı var mı onu bilmiyorum. Hani Bulgaristan'da olduğunu biliyorum ama Romanya'da var mı bilmiyorum. Çok iyi oğlum. Yani Bulgaristan'daki internet ben 2 gündür 3 gündür falan yok. Ben hani 15 sene önce şeye gitmiştim orada. Kar tatiline gitmiştim. Oğlum şeydi yani. Adamlar, ben ona reklamı hatırlıyorum. Bak çok net reklamı hatırlıyorum. 4.99'a 100 megabit simetrik satıyorlardı. 15 sene önce. Şeyi hatırlıyorum çünkü yani. Ben de o zaman çünkü 1-3 megabit vardı. Yani 4 vardı yani. O hatırlattı bana. Adamlar 100 simetri 4 euroya satıyordu o zaman. Aklımda ya, aklımda yani. Beleş oğlum ya. Çok güzel bir şey. Ama işte orada da şöyle bir şans var işte. Şimdi adamların Sovyetlerden ayrıldıktan sonra ülkenin temelini tekrardan kurmak zorunda oldukları için adamlar da beynini kullanıp demiş ki abi bakırla niye kuralım ülkeyi? Fiberle kuralım demişler. Onun da ekmeğini yiyorlar onlar da. Yani orada da doğru bir karar vermişler. Biz de hala bakır kablo döşeyelim. Japonya'da hala disket kullanıyorlar. Ha var, harbiden var. Gerçekten kullanıyorlar. Haklısın. Oğlum herifler şey kullanıyor. Disket falan yeni. Adamlar hala hayatı boyunca şey kullanıyorlardı. Damga. İmza atamıyordun oğlum heriflerde. İmza diye bir şey yoktu. Damga kullanıyorlardı. Bayağı bildiğin ülkede imza atamıyorsun. İmza yerine damga koyuyordun. Ve damgan yoksa Japonya'da yaşayamıyorsun. Damgayı ve bu arada şey değil bak, imza atamıyorsun. Damga olmak zorunda. İmzayı kabul etmiyorlar resmi hiçbir kurumda. Daha çok yeni ya bu sene ya da geçen sene imza da geçerli dediler. Bak yeni, bak çok yeni. Ya işte ya geçen sene ya bu sene. Hangisi bilmiyorum. İmza artık resmi belgelerde geçerli dediler. Bak çok şükür. Bazen ülkelerin öyle şeyleri var. Mesela İngiltere'de bürokrasi yarak gibi mesela. Her ülkenin de garip şeyleri var. Mesela bizim E-Devlet, ben hala da bunu da savunacağım. Savunmaya da devam edeceğim. E-Devlet Türkiye'deki en iyi şeylerden birisi. Farkla en iyi şeylerden birisi. Yani ne kadar büyük bir rahatlık olduğunu anlatamam size. Hani o ikametgahın resmi belgelerin direkt E-Devlet'ten indirilip üzerinde QR'lı bir şekilde resmi olduğunun kanıtının olması inanılmaz iyi bir şey. Anlatamam ne kadar iyi olduğunu. E-Devlet hacklenmiyor arkadaşlar. Evet, data Türkiye'de hayvan gibi sızıntısı var. E-Devlet hacklenen şey değil ama. Ya şey hacklendi bundan önce, seçim kurulu hacklendi veya sigorta şirketleri dataları çatır çutur veriyor. O da ayrı bir konu. O da niye hala cezalandırılmıyor onu da bilmiyorum ama yani o çok ayrı bir konu zaten. Sigorta şirketleri veriyor zaten. Bu açık açık bilinen bir şey yani. Bir de bir ara şey eklenmiş işte. O kurumun ismi neydi? Seçim kurulu. Mernis. Ha, o gitti. Yok, YSK değil, YSK değil. YSK değil. Başka bir ismi var ya onun. Mernis de değil de yani Mernis datasını bir seçim kurulu sızdırdı. Ama net neydi hatırlamıyorum. Mernis sızdırdı. Bir tane Mernis sızdırdı. Bir kere Hayat Eve Sığar sızdırdı. O da güncelleme. Ya E-Devlet şey gibi düşünün arkadaşlar. E-Devlet aslında Google'la login gibi bir şey gibi düşünün. Yani E-Devlet'in kendisinde data yok. Bakanlıklar veya hani bu tür şey kurumlarında data var. E-Devlet onların hepsinin login sistemi gibi düşünün. O out sistemi. O yüzden çok iyi bir sistem aslında. Ama işte yani böyle sızıntılar oluyor ve çok rahat oluyor ve güncelleniyor her sene. Veya sigortalarda niye panel diye bir şey var? Veya bu panele niye herkes erişilebiliyor? Ben onu anlamıyorum. Hacklenmiyor sigorta firmaları. Sigorta firmaları satıyor bunu dümdüz. Hani herhangi bir sigorta şirketindeki adam bir tuşa tıklayıp Internet Explorer'a girip, pardon, Internet Explorer'a giriyorlar bu arada çünkü birçok yazılımda güncelleri değil. Sınırsız bir şekilde erişim verisini araştırabiliyorlar. Benim ilk eklenen e-nabızdı. Değil ya, e-nabız sonra geldi. E-nabız da eklenmişti. Evet. Ya neyse diyorum, E-Devlet çok iyi ama. E-Devlet muazzam bir şey. Ya daha dün ikametgah çıkardım. Büyük rahatlık abi. Vallahi çok büyük rahatlık yani. Acayip bir alet. Mobil bankacılık da Türkiye'de çok iyi. Evet aynen. Ya şey de çok iyi mesela abi. Bugün olan şeylerden birisi QR. Mesela biz QR sisteminde çok kullanıyoruz. Dünyada çok fazla olan bir sistem değil. Bankamatiklerde QR, yani İngiltere'de mesela yok. Onun üzerine konuşalım. Oğlum bizde her bankamatik kendi banka parke gözetmeksizin herhangi bir bankamatikten istediğim bankayla para çekebiliyorum. Muazzam bir şey. Aklını İngiltere'deki birisi görse aklı çıkar herifin. Beyni çıkarır bırakır, ha siktir der. Komisyon alıyor anla. Oğlum zaten İngiltere'de komisyon alıyor. Yani komisyon her tarafta alınıyor. Yani Anlatamam oğlum, İngiltere'de biz para çekerken çok ender çekiyorsun ama çekiyorsun. ATM'yi görsen ya ben şöyle söyleyeyim, biz ATM'nin gerçek ATM olduğuna inanamadık. Yani şey dedik yani, sahte dedim yani. Sadece çok eski değil. Yani paramızı çalacak, dupe'layacak kredi kartını dedim. Ya ben de çok fazla hani nakit para kullanmıyorum. Evet ama yani Türkiye'de de kullanmıyorum ama yani kullanma durumunda kredi kartını veya banka kartını takmaktansa QR'lı yapmak çok daha güvenlik. Çünkü ben o ATM'ye kart takmak istemedim. Öyle diyeyim. Tabii ATM'ler Windows X güncelliyorlar ya onları. Mesela ilk güncelleyen Akbank'tı. Akbank şeyi konusunda çok iyi biliyor musunuz? Teknolojiyi takip etme konusunda. Bir de çalışsalar çok iyi olacak ama teknolojiyi iyi takip ediyorlar. Tabii backend hala COBOL. Onu değiştiremiyorlar. O evet bak mesela tepede birisi çok doğru söyledi. Outnext çok doğru söyledi. Yurt dışında, İngiltere üzerine konuşuyorum. İngiltere'de ödeme diye bir şey yok. Yani faturanı ödeyemiyorsun. Hani biz fatura ödüyoruz ya. İngiltere'de fatura ödeme diye bir sistem yok. Direct debit diye bir şey var. Otomatik para gönderme aslında o. Sen fatura ödemiyorsun. Otomatik olarak o IBAN'a para atıyor aslında o. Arkadaki sistem böyle çalışıyor. O kadar kötü İngiltere'nin. Yani anlatamam size İngiltere'nin bankacılığının ne kadar kötü olduğunu. Aklınız durur. Hani bankacılık kısmında biz aslında hayvan gibi ilerideyiz. Ama şeyi atladık. Hani şey kısmını atladık ne yazık ki. Ya Apple Pay'i sokamıyoruz ya. Yani bu ülkeye bu yasadan dolayı server yasasına Apple Pay gelmiyor. Böyle yumruğumu ısırasım geliyor ya. Evet yani sırf Troy yüzünden Apple Pay, PayPal ve Google Pay'i kaybettik ya. Bir de Troy yüzünden ya. Troy ya. Böyle bu şu var, patlatasım geliyor şu şeyi. Troy abi, bir de kaybettiğimiz şey Troy yani. Kazandığımız şey Troy. Troy ya. Hiçbir şey yaramıyor yani. Hiçbir vasfı yok. Oğlum hiç kimse de kullanamıyor. Yani kullanmıyor değil. Troy'u kullanamıyorsun. İstesen bile kullanamıyorsun. Troy geçen neresi var ki? Yani kullanabileceğin bir yer yok. Set kart aynı mantık değil mi? Set kart farklı abi. O tür şeyleri yapıyorlar. Yakında para yurt dışına açılır. Açılsa kullanmayacak ki oğlum. Yakında papara yurt dışına açılsa ne fark edecek? Adamlar yurt dışında paparayı kullanmıyor ki. Paparayı kullanmadığı sürece sen yurt dışında yeni ürün kullanamıyorsun.